Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncelleme spoilerını çekeceğiz arkadaşlar. Yeni güncellemeler falan gelecekmiş ablamla birlikte, değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Ablam konuşmadı hiç videolarda. Arkadaşlar neyse. Abla ne yapıyor ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi neydi onun adı işte? Spoilerlarımıza geçelim. Bu dursana. Bu dursun.
Oğlum niye doğru durmuyorsunuz? Otursana düzgünce, oyuncaklarla oynasana.
Evet neyse arkadaşlar. Şimdi spoilerlara geçelim. Evet arkadaşlar, spoiler A- ablam gitti. Neyse arkadaşlar, geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, ilk fotoğrafımız bu. Açılışı böyle olacakmış. Altında S B T galiba. S B T yazan yazının ne anlama geldiğinden hiçbir haberim yok. Ama galiba ben bir yerde okuduğuma göre galiba. Arkadaşlar bir, bir yerde okuduğuma göre galiba arkadaşlar o bir dizi hatta olması gerekiyor. Benim bir yerde okuduğuma göre onun bir dizi olması gerekiyor arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani o bir dizi firması mı, tam bir tahminim yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada kendimi offline yapıp şey yapmama bakmayın. Benim ablam geliyor da yanımda. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci fotoğrafımıza geçelim ve iki tane fotoğrafımız var zaten. Arkadaşlar ikinci fotoğrafımız bu. Bu Halloween güncellemesini anımsattı bana. Ve şeyi anımsattı. Nasıl desem, Cadılar Bayramı'nı. Halloween zaten Cadılar Bayramı değil mi arkadaşlar? Neyse. Cadılar Bayramı ile Halloween aynı şey biliyorsunuz. İşte o İngilizce söylenişi. Bir de okulu hatırlattı böyle. Bilmiyorum, öyle bir şeyler gelebilir. Ama şu an tam bir emin kararım yok arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar video atmıyorum çünkü okul zamanları başladı ve arkadaşlar o yüzden video atamıyorum okul zamanları başladığı için arkadaşlar. Yani nasıl desem nasıl desem arkadaşlar böyle okul okul olduğu için işte video atamıyorum ve yeni şeyler gelmiş. Onları da hemen göstereyim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bakın, burada bir tane beyaz böyle bir kız kıyafeti gelmiş. Bence çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim böyle. Arkadaşlar ama yani çok da beğenmedim arkadaşlar, baksanıza. Sadece üstü güzel, o kadar yani. Bu Cinderella'ya benzetmeye çalışmışlar galiba. Neyse. Arkadaşlar bir de şöyle bir paket gelmiş ama bayağı pahalı.
Neyse arkadaşlar, böyle bir petler falan da var işte arkadaşlar. Ee, sonra bunlar da var böyle. Zaten bunlar eskiden geldi ama ben çekmeyi unuttum. Arkadaşlar biraz daha baktım yeni şeyler var mı diye, yok. Ama arkadaşlar şöyle bir haber daha vereyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben çekiliş yapıyorum. Arkadaşlar bu çekiliş em, abonesini düşürdüm. Çünkü bu abone olmayacak arkadaşlar. altmış veyahut da em, yetmiş abone aralarında açıklayacağım. Çünkü yüz abone olamadım. Yani şu ana kadar o videoyu izleyen herkes abone olsaydı zaten bu çekiliş tamam olurdu. Ama arkadaşlar şey olduğu için, abone olmadıkları için böyle bir çekiliş arkadaşlar şey olmadı. O yüzden bunu değiştirdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Buradan hepinizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar ablam yine hoplamaya zıplamaya başladı. Neyse.
Niye doğru durmuyorsunuz? Otursana düzgünce, oyuncaklarla oynasana.
Bay bay.